Sizlerin de bildiği gibi Kingdom Come Deliverance iki on bir Şubat iki bin yirmi beş günü piyasaya sürülecek. Tabii ki oyun çok beklenen bir oyun ve bu yüzden de insanların aklında ikinci oyuna başlamadan birinci oyuna dair soru işaretleri de belirmeye başladı. Ben de bu durumu bildiğimden dolayı birinci oyun hakkında oyunun hikayesi ve eleştirilen mekanikleri gibi ikinci oyuna başlamadan sizlerin de bilmesi gerektiğini düşündüğüm önemli şeyleri tek bir videoda toplama kararı aldım. Yani bu video bittiğinde birinci oyunla alakalı bilmeniz gereken her şeyi öğrenmiş olacaksınız. O yüzden merak etmeyin, bendesiniz. Evet, öncelikle anlatmaya oyunun hikayesinden başlayacağım ki ikinci oyuna başlamadan bilmeniz gereken en önemli şeylerden biri bu. Öncelikle oyun şimdiki Çek Cumhuriyeti topraklarında bulunan ve zamanında Kutsal Roma İmparatorluğu'nun da bir parçası olan Bohemya Krallığı'nda geçiyor. Bohemya Krallığı aynı zamanda Kutsal Roma İmparatorluğu'nun da imparatoru olan dördüncü Charles tarafından hem ekonomik hem de askeri olarak başarılı bir şekilde yönetilip altın çağını yaşarken dördüncü Charles'ın ölümü üzerine en büyük oğlu olan dördüncü Wenceslas babasının yerine geçmiştir. Fakat ne yazık ki Wenceslas babası gibi büyük bir imparator olmaktan çok uzak, haremde karı kız kovalayan, halkın dertleriyle hiçbir işi olmayan, hatta papalığın taç giyme törenine bile katılmayan, dünyanın gerçeklerinden çok uzak, babasından krallık miras kalmasa döner dükkanı bile işletemeyecek dal yarağın tekidir. Hal böyle olunca ülkenin soyluları dahil herkes büyük paralar kaybetmiş, ülke neredeyse batma noktasına gelmiştir. Tüm bu olaylardan sonra ülkenin soyluları toplanıp Wenceslas'ın üvey kardeşi ve aynı zamanda Macaristan Hırvatistan kralı da olan Kral Sigismund'a bizi bu beyinsiz sik kafalıdan kurtar diye yalvarmaya başlamışlardır. Tabii ki de soyluların desteğini arkasına alan Sigismund imparator olabilmek için fırsat bu fırsat gidip imparator olan kardeşini kaçırmış ve imparatora destek veren tüm bölgeleri işgal etmeye başlamıştır. İşte Kingdom Come Deliverance'ın ana karakteri olan Henry'nin hikayesi tam olarak burada başlıyor. Ana karakterimiz Henry, Bohemya Krallığı'na bağlı Skalitz şehrinde yaşayan, babasının yanında demirci çıraklığı yapan genç bir delikanlıdır. Oyunun başında Henry ve babası Kral Wenceslas'ın Skalitz'teki etmanı Sir Radzig adına sipariş edilen bir kılıcı bizzat Sir Radzig'in kendisine takdim ederler. Sir Radzig de kılıcı çok sever ve ikiliye teşekkürlerini sunar. Tam bu sırada da Skalitz şehri Sigismund tarafından orduya alınmış Tatarlar olan ve Sigismund'un başyaveri Sir Markvardt'ın bizzat komuta ettiği Kuman ordusu tarafından saldırıya uğrar. Skalitz kalesi dışındaki köy yağmalanmış ve Henry'nin annesi babası dahil herkes öldürülmüştür. Ana karakterimiz ise zamanında kaleye sığınmayı başaramamış fakat o kargaşa içerisinde Sir Radzig için yaptıkları kılıcı da yanına alarak köyden kaçmayı başarıp en yakın şehir olan Talmberg'e doğru yola koyulmuştur. Tabii bu arada kralın etmanı Radzig ne oldu diye soranlarınız da vardır. O tabii ki V I P olduğu için kralın adamları tarafından hemen Skalitz kalesine götürülüp oradan da gece kuşatma altında olan kaleden gizlice çıkartılarak Rattay şehrine götürülüyor.
Yani kısacası yine olan fakire olur, zengine bir şey olmaz. Neyse biz Henry'e dönelim. Karakterimiz Talmberg şehrine vardığında hemen Talmberg Kalesi Lordu Sir Divish'e Sigismund'un saldırısını anlatmaya başlamış ve hazırlıksız yakalanan Skalitz'in başına gelenin onların da başına gelmemesi için uyarmıştır. Hemen ertesi sabah Sigismund'un ordusu Talmberg'ün dışında belirir fakat Sir Divish Kuman komutanı Markwart ile konuşarak Skalitz şehrinin tüm hazinesiyle beraber Skalitz'ten kaçan Sir Radzig'in Talmberg'de olmadığına onları ikna etmiş ve zaten Markwart da eğer Radzig içeride değilse bu kadar küçük ve değersiz bir kaleyi kuşatıp hem zaman hem de asker kaybetmek istemediğinden Talmberg'i kuşatmaktan vazgeçmiştir. Düşman ordusunun çekilişinden sonra Henry, Skalitz'te ölen ailesinin düzgün bir şekilde gömülemediğini ve onlara olan son görevini yerine getirmesi gerektiğini düşündüğünden Sir Divish'in ona kaleden çıkmasını yasaklamasına rağmen kaleden kaçıp Skalitz'in yolunu tutar. Gittiği yerde ailesini bulduktan sonra Rand denilen bir adamın liderliğindeki bir grup hayduttan bir güzel dayak yiyip Sir Radzig için yapılan kılıcı da haydutlara kaptırır. Haydut lideri tam Henry'yi öldürecekken Henry son anda Talmberg komutanı Robert tarafından kurtarılarak yarı baygın şekilde Sir Radzig'in de kaçmış olduğu Rattay şehrine götürülür. Uzun bir yolculuktan sonra Rattay şehrine varan Henry, Sir Radzig'in de Rattay'da olduğunu hatırlar ve hemen yanına giderek kendisine yapılan kılıcı kaybettiğini fakat onu mahiyetine alır ve dövüşmeyi öğretirse kılıcı bulup getireceğine dair söz verir. Sir Radzig tabii ki bir köylüden yaver olmayacağını bilir fakat hem babasını tanıdığı hem de çocuğun sıradan bir köylüden ziyade bir demirci olduğunu da bildiğinden onu yaveri yapmayı kabul eder ve böylece karakterimizin kılıçla geçireceği günler başlamış olur. Sir Radzig'in emri altında birçok görev yaptıktan sonra Henry en sonunda kılıcı alan haydutu bulur, öldürür ama kılıcı bulamaz. Fakat haydut kampında bulduğu bazı ipuçlarından haydutların başındaki kişinin Vranik şehrinde olduğunu öğrenir. Bunu öğrenir öğrenmez hemen Vranik'e doğru yol alan Henry gittiği yerde Macar asilzade Sir Istvan Toth tarafından yakalanır ve haydutların başındaki kişinin Sir Istvan olduğunu öğrenir. Sir Istvan Henry'e yaptığı konuşmada kendisinin Bohemya'yı ele geçirme planları olduğunu ve bunu yaparsa Sigismund'un da onu ödüllendireceğini, ayrıca Henry'nin de Sir Radzig'in gayri meşru oğlu olduğunu söyler.
Piç değilim ben! Piçsin!
Bu durum karşısında şok olan Henry tabii ki bir şekilde tutuklu olduğu yerden kaçar ve lordları Sir Istvan'ın ihaneti konusunda uyarır. Henry tabii o arada Sir Radzig'e babası olduğunu öğrendiğini de söyler. Sir Radzig de ona yakışanı yapıp Henry'yi meşru oğlu olarak kabul ettiğini açıklar. Hemen dedikoduyu veriyorum. Sir Radzig ile Henry'nin annesi zamanında sevgililermiş. Ama kalenin lordu olarak sıradan bir köylüyle evlenmesine izin verilmediği için annesiyle evlenememiş. Henry'nin de babası Sir Radzig'in çok sevdiği bir adammış. O yüzden Henry'yi yetiştirmesine izin vermiş. Olay bu. Madem köylüyle evlenmene izin yok, o zaman köylüyle ne işin vardı? Koskoca sarayda s*** adam mı kalmadı am?
Demekten de kendimizi alıkoyamıyoruz tabi. Tamam, dedikodu bitti, dağılabilirsiniz. İhaneti öğrenen lordlar hemen bir ordu toplayıp Vrani'ye doğru sefere çıkar ve Vranik garnizonunu alt ederler fakat tüm bunların Sir Istvan'ın bir planı olduğunu, lordların tüm gücüyle buraya saldıracağını bildiği için savunmasız olan Talmberg Kalesi'ni ele geçireceğini ve kendisinin de çoktan Talmberg'e doğru yol aldığını öğrenirler. Haberi alan lordlar hemen Talmberg'e doğru hareket ederler fakat vardıklarında artık çok geçtir. Talmberg Kalesi düşmek üzeredir ve Sir Radzig hızlıca içeri dalar fakat bu da yine Istvan'ın bir planıdır ve Sir Radzig'le beraber Talmberg Kalesi Lordu Sir Divish'in karısını rehin alır. Daha sonra kale kuşatılır, Sir Istvan'ın adamları kaybeder fakat Sir Istvan kaleden güvenli çıkış karşılığında Sir Radzig ve Sir Divish'in karısını salacağını, aksi takdirde kendisi zaten öleceği için rehineleri de öldüreceğini söyler. Takas kabul edilir ve rehineleri bırakması karşılığında Istvan'ın gitmesine izin verilir. Ama Istvan giderken Henry'e babasının kılıcının kendisinde olduğunu ve kılıcı da yanında götüreceğini söyleyerek kaleyi terk eder. Tabii ki Henry bu duruma çok sinirlenmiş, Istvan'a olan nefreti kişiselleşmiştir. Tüm bu olaylardan sonra kaçırılan İmparator Wenceslas'ın kuzeni Margrave Jobst bizim Bohemia Lordları ziyarete gelir. Zamanında kendisinin de Sigismund'u desteklediğini fakat Sigismund'un bu yakıp yıkma faaliyetleri yüzünden bundan pişman olduğunu, kendi gibi düşünen başka lordların da olduğunu ve diğer imparatorluk lordlarıyla birlikte kaçırılan kral Wenceslas'ı destekleyen bir ittifak oluşturmak istediğini söyler. Fakat lordlar bunun için Sigismund'un diğer müttefiklerini de yanlarına çekmeleri gerektiğinin de farkındadırlar. Zaten bizim Bohemia lordları hali hazırda Sigismund'un gazabına uğramış oldukları için bu teklifi kabul ederler fakat bu tabii ki de hiç de kolay olmayacaktır. Öncelikle Sigismund'u destekleyen diğer lordların Sigismund'un bu yakıp yıkma işleri hakkında neler düşündüklerini öğrenmeleri gerekmektedir. Uzun tartışmalar sonucunda lordlar kararını verir ve Sigismund'un bir diğer müttefiki Otto van Bergow'a bir mektup yazarak Henry ile Rattay Lord'unun oğlunu bu mektubu teslim etmeleri için görevlendirirler. İşte Kingdom Come Deliverance'ın hikayesi tam olarak burada sonlanıyor. Umarım anlaşılır bir şekilde anlatabilmişimdir. Evet, tüm bu hikayeden sonra oyunun hikayesi ve işlenişiyle ilgili benim fikrimi soracak olursanız, dönemin atmosferini repliklerinden konuşma üsluplarına kadar başarılı bir şekilde yansıtan karakterlerle destekleyerek olayların ağırlığını sonuna kadar hissettirebilen, karakterlerle duygusal bağ kurmanızı sağlayan gayet güzel işlenmiş bir hikaye anlatımı var oyunun. Bu konuda da geliştiricileri gerçekten tebrik ediyorum. Şimdi gelelim oyunun eleştiri aldığı oynanış ve mekaniklere. Öncelikle oyunun en çok eleştiri aldığı şey oyunun sıra dışı ve aşırı gerçekçi combat mekanikleri. Bu oyunda öyle güzel kılıç buldum on kişinin arasına dalayım, skill'ler kullanayım gibi bir durum yok. Öyle yaparsanız çok fena dayak yersiniz. İki düşmanla bile aynı anda dövüşmek aşırı zor ki oyunda dövüşmek zor zaten. Dövüş mekaniklerini detaylı bir şekilde anlatmak gerekirse şöyle söyleyeyim. Öncelikle kullandığınız silah türüne göre karakteriniz o silaha bağlı olarak level atlıyor. Ve level atladıkça da yeni dövüş tekniklerinin kilidini açıyor.
Ama bu teknikler işte bir tuşa bastım kendi yaptı gibi değil. Oyun size o skill'i nasıl yapabileceğiniz dair bir şema gösteriyor. Siz de o kombinasyonu yaparak karakterin o tekniği kullanmasını sağlıyorsunuz ama Mortal Kombat'ta fatality yapar gibi aşağı yukarı ileri geri X'e bastım kendi yaptı gibi de değil. Karakterin her bir saldırıyı doğru sırayla ve başarılı bir şekilde gerçekleştirmiş olması gerekiyor. Hal böyle olunca tabii ki bu dövüş mekanikleri herkese hitap etmemiş ve oyunun aldığı olumsuz yorumların çok büyük çoğunluğunu bu mekanik oluşturmuştu. Benim bu mekanikle alakalı kişisel fikrimse ben şahsen çok eğlendim. Hep aynı combat mekanikleriyle oyunlar oynamaktan farklı tür bir şey oynamak bana gayet iyi geldi ve zamanla kavramaya başlayınca da aslında göründüğü kadar da zor olmadığını fark ettim. Tabii ki bu kişiden kişiye değişen bir görüş olduğu için sevmeyen insanlara saygım sonsuz. Dediğim gibi bu durumu da bilin, bana göre değil diyorsanız ikinci oyunun bu şekilde olmamasını ummaktan başka çareniz yok. Ama benim gibi çok seven bir kitlesi de var, o yüzden değiştireceklerini zannetmiyorum. Hayırlısı diyelim. Oyunun geri kalanında bildiğiniz Medieval açık dünya R P G. Görevler var, yan görevler var, acıkıyorsunuz. Farklı türde işte her yemeği yiyebilme vesaire skill'ler açıyorsunuz. Atınız var, Witcher'daki gibi istediğiniz zaman çağırabiliyorsunuz. Paralandıkça daha iyi itemler alıyorsunuz falan. Oyun Medieval açık dünya konusunda gayet başarılı. Zaten o yüzden insanlar ikinci oyun için çok heyecanlılar. Oyunun hikayesiyle en çok eleştirilen mekaniğin ne olduğunu bilin. İkisine de okeyseniz ikinci oyunu gönül rahatlığıyla bekleyebilirsiniz. Eğer birinci oyunda bu anlattıklarımdan sonra ilginizi çektiyse ikinci oyunun çıkmasına daha var. Oyun da indirimde üç dolara iniyor. Yani böyle bir oyun için şaka gibi bir fiyat. Kesinlikle alıp oynamanızı tavsiye ederim. Hiç yoktan mekanikleri görmeniz ve sevip sevmeyeceğinizi anlamak için. Evet, sizlere oyunun hikayesini elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Umarım işinize yaramıştır. Sizlerden de ricam, eğer bu videoyu beğendiyseniz ve bana destek olmak isterseniz like atmayı, bir sonraki videoyu merak ediyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın.